Merhabalar, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Bugün Bobwhite bıldırcınlarımıza şöyle bir bakalım istedim. Bunlar benim terasımda duranlar. Böyle şuradalar. Hemen orada yine pigimiz var, bağırıyor. Şöyle. Evet, yavaş yavaş yumurtlamaya başlıyorlar. Havalar ısınıyor burada. Dolayısıyla güzel olacak gibi. Ben en iyisi bu elmayı onlara bir keseyim 2 dakika ama uğruyorlar sanırım da. Bir keseyim de öyle vereyim. Evet, <laughs> kestim. Hemen dışarıya firar etmeye çalışıyorlar üçkağıtçılar. Kaçmanın derdindeler. Gerçekten bu hayvanlar böyle keklikle bıldırcın arası. Görüntüleri çok güzel. Yani bence bu bıldırcınları sevenlerin mutlaka edinmesi gereken bir tür. Tabi bu tür en yaygın renkler bunlar. Northern'le Meksikan. Şimdi içeride snowflakes'lerim var. Tabi bir tanesi uçtu. Gel gel gel. Hı. Evet. Nereye uçtun Allah aşkına yani? Uçtu, tur attı, geldi. Güvercin gibi uçuyorlar ya bunlar. Tozu dumana kattı. Ama güzelliğe bakar mısınız? Çok böyle karizmatik hayvanlar. Şimdi ben bunu bir yakalayayım. Arkadaşlar yakalayayım derken 3-4 taneyi de kaçırdım. Şöyle. Evet, badem kaçtın. Şöyle. Bu bir dişi. Meksikan dişi. Çok güzelsin ama niye kaçıyorsun ya? Tozu dumana kattınız. Şurada bir Northern dişi var. İnşallah sadece 3 tane kaçtı. Northern dişi. Meksikan dişi. Ya güzelsiniz ama niye kaçıyorsunuz arkadaş? Vallahi billahi çok güzelsiniz. Ama bu kaçma huyunuz bilmiyorum. Arkadaşlar madem kaçıyorlar ben de bunları bir çıkartayım bakalım ne olacak. Madem çıkmak istiyorlar çıkın bakalım. Bu işte bir Northern erkek. Ya güzellik o biçim yani. Çok güzelsin be. Ama kötü bir yerde durmuşsun. Durduğu yer. Allah'ım ya Rabbim nasıl girdin. Şimdi bunu da indireyim. Gel şöyle gel.
Evet, çok güzel. Tamam. Tam istediğim yere gitti. Şuraya gitti. Şurada. Tamam. Evet, Northern dişi burada. Şimdi bunları güzelce bir izleyelim. Şu güzelliklere bir yerde bakalım. Kurlaşmalar. Maşallah ya, çok güzeller. Aferin, yerlerine girdiler, gördünüz mü? Bir giriyorlar, bir çıkıyorlar. Ya akıllı kuşlar. Diğer bıldırcınlar gibi değil bunlar. Yuvasını tanıyor aslında ama işte o seri uçuşları korkutuyor. Evet, gariplerim elma yiyecekti. Yaptıklarına bak. Şimdi ben şuradaki erkeği indireyim arkadaşlar. O biraz sıkıntı çıkaracak gibi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Git bakalım oraya. Git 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 git. Git git git. Böyle ilginç alışık. Bak beni dövüyor. Alışık da yani.
Geç bakalım, geç bu tarafa git oğlum, gel. Ay Allah'ım ya Rabbim. Niye böyle yapıyorsun? Evet, bu da Northern erkek. <laughs> Diğeri bak korkudan girmiş hemen. Şimdi ben bunlarla baş edemem. Şöyle bir koyayım. Ha. Ha. Aha, bir tane ses arkadan geliyor. Ana sen niye indin şimdi? Geç içeri, içeri, içeri. İçeri geç, içeri, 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 içeri lütfen. Hah, aferin geç. Aferin sana, aferin. Aferin. Şimdi bir tane ses arkamdan geldi. O arkamdakini... Ya inanılır gibi değil gerçekten. Bakın nereye gitmiş. Yani sen oraya nasıl gittin? Çok güzel bir Northern erkek. Oraya nasıl gittin? İnatsın, in aşağıya. Allah'ım Allah'ım, bunu nasıl indireceğiz? Yani gittiği yere bak. Nasıl uçtun hemen oraya? Yuvaları burada. Şöyle şu aşağıda. Şuraya kadar uçmuş. Neyse, yakalarım ben onu. Bob White'lardan devam edelim. Tabii güvercinler acıkmış. Şöyle burada da bir Northern, iki Meksikan dişi, bir tane de Meksikan erkek var. Evet, şurada yumurtaya başladılar. Şurada. Şöyle gösterelim. Evet, burada da bir takım oluşturdum. Yumurtluyorlar, güzeller. Ve şurada inşallah nasip olursa daha çok üreteceğim Snowflakes. İki dişi, iki erkeğim var. Ya da üç erkek olması lazım. Evet, iki dişi, üç erkek. Erkeklerden bazılarını Meksikanlara eş edeceğim. Zaten altlarından hem Meksikan hem Snowflakes geliyor. Snowflakes'leri hızlı bir şekilde üretmek için. Bakalım nasıl olacak. White'larımız var burada. Şöyle bu Snowflakes dişi. Erkek Snowflakes. Meksikan. Arkada white erkek var bir tane. Bir tane de erkeğimiz burada. Evet. Buraya hiç Northern katmadım. White'lar ve Snowflakes'ler sadece erkekler. Şöyle. Bakalım yumurta da almaya başlıyorum yavaş yavaş. Dünden beri 3-4. Yumurta oldu herhalde. Şöyle. Yumurtalar da güzel yapıyorlar bakalım.